Sular yarılacak.
Gazze bizim için yalnızca bir fetih hedefi değil, artık namus meselesidir.
Gazze'ye, Kudüs'e ve zulüm altındaki bütün İslam diyarlarına müjde verin. Savaş
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi on ikinci bölümü merakla beklenilmekte. on birinci bölümde Askalan Selahaddin tarafından fethedilmişti ve Gabriel de Melik Selahaddin tarafından öldürülmüştü. Fakat Gabriel'in kardeşi Gregor ve Raşuddin Sinan her defasında Selahaddin'in elinden kurtulmayı başarmaktadırlar. on ikinci bölümde Sultan Nurettin'e karşı büyük bir Haçlı ordusu kurulacaktır. Yakın zaman içinde büyük bir meydan savaşı izleyeceğiz. Gabriel'in ölümünden sonra Selahaddin'den intikam almaya çalışacak olan Gregor yaşanılacak meydan savaşında ölerek kadrodan ayrılacaktır. Yakın zaman içinde kadrodan çok önemli bir veda yaşanacaktır ve kadrodan Turan Şah karakterinin veda edeceğini düşünüyoruz. Turan Şah'ın vedasından sonra kadroya Melik Selahaddin'in diğer kardeşleri dahil olacaklardır. Raşiduddin Sinan Zengi Sarayı'nda ajan olarak kalmakta ve önemli hamlelerde bulunmaktadır. Raşiduddin Sinan'ın yakın zaman içinde ifşa olacağını düşünüyoruz. Raşiduddin Sinan ifşa olduktan sonra Selahaddin ve Sultan Nureddin ile savaşı açıktan devam edecektir. Raşiduddin Sinan'ın birkaç bölüm sonra Sultan Nureddin Hatun'u, Melike Hatun'u katledeceğini düşünüyoruz. Öyle bir durumun olması halinde Sultan Nureddin İsmet Hatun'la evlenebilir. Fakat sezon sonunda da Sultan Nureddin'in ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.